Aldım. Eren'in nişanlığını kendimize aldık biz. Eren'in babasından para çıkmadı. Eren'in babasının aldığı bir
Birinci ayrılık az önce yayınını yaptı. Bitirdi değil mi? Şimdi ikinci yayınını mı açıyor ayrılık yayını?
Aynen. Aynen.
Anlatma.
yüzük bir de salon tutma en ucuzundan. Bunları da söyleyelim yani. Öyle ev alıp da oturmak değil, borcun içine girip de bize yaptırmak değil. Eren'e çalıştığı haftalığı bile vermiyor. Kuaförümü bile ben kendime dedim.
Eren boş ver kardeşim, daha kötülerine layıksın. Allah senin belanı vermesin Wasabi ya.
Nişanımda.
Bak yine başladın. <coughs>
Normalde ben büyük hesap al senin olsun demiştim. İstemiyorum.
Yani şu yani canlı yayını izleyen kardeşim de 2 GB yani internetle mi girdin yani şu kanka kanala neyle girdin ya kanka? Yarım saattir dona dona izliyoruz.
Demiştim. Ama onu
Arada sırada bir diye bir sesi geliyor. Arada sırada bir volüm tuşuna basıyor. Şu sol tarafta bir şey iniyor çünkü ibre benim canımı sıktı ya.
da vermeyeceğim artık. Vermeyeceğim. Hiçbirini hak etmiyorlar. Ben dedim TikTok'la falan işim yok dedim. Al büyük hesap senin olsun. Benim küçük hesabım var dedim. Hatta sabah da ben küçük hesabımı kullanıyordum.
<coughs> Şunu halledeyim de.
Nişan değil bu tatlı. Nişanı ben kız tarafı yapacağını biliyorum. Farkında mısınız? Nişan atkılı olur. Bu bir tatlı. Tatlı erkek tarafı yapar.
Oğlum yine aynı şeyi anlatıyor bu.
Tatlı erkek tarafı yapar dediyse Hasan'ın tatlı atması öldürdü yalnız beni.
Pasta atıyor.
Hasan bizden olabilir bak. Buraya iki kişilik pasta çıkarttı bak buraya.
Hasan.
Hasan iki kişilik pasta atıyor. Hasan dondurma falan. Ya ne yapıyor bu? Çeyiz mi düzüyor burada? Sıfırdan dondurma tabağı falan bir şeyler ver.
Erkek diye göstereceğim ben onlara. Top edeceğim hepsini.
Biliyorlar onlar. Ben evde olmadan da biliyorlar. Beni aratıyor.
En çok gönderilen mesajlara baksana birkaç tane.
Artık barışma falan yok. Bizde her şey bitti.
Oha.
Gelmiş buraya. Benim annemin üstüne abisi yürüdüğü için ben sövdüm. Ağzımdan çıkan bir kelime. Sadece onu ön sürüyorlar. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Sen haksızsın. Neden? Sadece bu lafı dediğin için. Onlar neden haksız bizim gözümüzde? Olay ne?
Şu an kendimi ne gibi hissediyorum biliyor musun? Allah çarpsın altın gününde böyle kısır yiyip de dedikodu yapan teyzeler var ya böyle sessiz sessiz oturup birini dinleyen. Şu an tam o hissiyattayım bilmiyorum. Kendimi öyle hissediyorum ya.
Düğün salonu Tatlıyı yapıyoruz.
Kısır yiyip şu an dedikodu izlemek şu an.
Bizim alanımız zaten bu kadar. Ben bir baktım burada bir topluluk var.
Konuyla alakalı hiçbir problemimiz.
10 erkek bir kız. Bir kız da aralarında oynuyor. 10 erkeğin arasında ne denir buna iyi bilirsiniz.
Sonra ben bu Eren'in abisinin sevgilisi, bir de Eren'in abisi var orada. Oynayan da Eren'in abisinin sevgilisi zaten. Sonra neyse dedim, oynasınlar dedim, bir sıkıntı yok. Yani ben kendi günümü mahvetmek ister miyim?
Kanka yalvarırım internet paketi al kendine ya. Yalvarırım al ya.
Sonra dedim bir baktım sonra
Abi sana bir bilgi verecektim de böyle taşşak geçiyormuş gibi hissettim ya.
ben biri böyle gidiyorum.
Ver bakayım.
Şu sabitlenene bir bakar mısın? Sondaki mesaj inşallah ciddi değildir amına koyayım ya.
Ne yazmış? Abi asıl olay Özge'nin nişanda bir nedenden dolayı küfretmiş. Ondan sonra Eren babası bunu dövmüş. Özge ondan sonra da Özge'nin ailesi kavgaya başlamış. Ondan sonra Eren'in abisi Özge'nin annesine asılmış. Ne? Abi bu ne kadar böyle bir şey.
Nasıl ya?
Kanka bu ne ya? Bizim ya ben yani Garry's Mod'da 2 dakikada daha farklı roleplay'ler yazıyordum kardeşim. Bu nasıl bir rol pası? Böyle bir şey olamaz kanka. Bu yok. Çok OC çıktınız. Meta yapmayın kardeşim şu an. Bunun mümkünatı yok ya.
<laughs>
Kanka böyle bir şey yoktur abi.
Böyle bir şey yoktur inşallah.
Manyak manyak konuşmayın ya. Hayır bunu yazan kim ne biliyor musun? Bak böyle bir tane bali tüpü var böyle. İçiyor böyle. Bak şimdi ne yazacağımı izleyeyim beyler falan. Abi delirtme kendini bu kadar. Dur bir dinleyelim ya.
Bizi daraltıyorlar. Benim oynayacak alanım yok. Bir baktım biraz daha gelmişler. Sonra bir baktım benim oynayacak alanım yok. Sonra benim ilk halam çekilin dedi.
<coughs>
Gelin oynayacak dedi. Çünkü gelinin günü ya. Sonra annem çekilin dedi. Çekilmiyorlar. Sonra Şeyda'yla biz gittik. Kıza oynar gibi bir vurduk. Sonra abisi kalktı. Benim annemin üstüne yürüyor. Sen kimsin diyor. Bayağı üstüne yürüdü annemin. Sonra ben çıkacağım dedim. Ben
Ya baba bu adam ne yapıyor? Şu telefonu kullanan, kaydı alan adam bak benim bütün dikkatimi dağıtıyor bak kanka bak. Sabır edeceğim ama bak bu adam artık sabır etmek istemiyorum yani bak gel.
yani inkar etmiyorum. Ben küfür
Random bir şeyler yapıyor. Birazdan altta batıp böyle oyun geçecek, oynayacak. Bir yandan koparttı beni ya, mevzudan koparttı.
ettim. Niye o sinirli herkese der de.
Bence olay <clears throat> şu an kaydeden adamın bir gram sikinde değil. Yanda telefonu koymuş, açmış ekran kaydını duruyor.
Sonra ben dışarı çıkacağım dedim.
Sol tarafta öyle Metin 2 falan oynuyor değil mi kanka?
<laughs> Evet,
Eren'in
Pazarda amına koyayım.
gerçekten öyle.
babası gelmiş bana böyle vuruyor. Çıkamazsın diye. Şimdi de bugün eşyalarını istemeye gelmiş. Ben adam akıllı bak istediler. Adam akıllı hazırladım. Eşya dedi de bir şey yok da bir şey almazdı zaten de.
En düzgün TikTok yayını.
Ben hazırladım eşyasını sessiz sakin. Aşağıda götürdü. Sonra Eren gelmeyecek almaya 20 erkek gelecekmiş.
<laughs> Eren mevzu böyle.
Erkek ya Eren. 20 erkek göndermiş anca.
Öleceğim şimdi. Öleceğim şimdi mi?
Gelmişler aşağıda bize sövüyorlar. Bizim üstümüzü yürüyorlar. Halamın üstüne yürüyorlar. Babaannemin üstüne yürüyorlar. Erkeklik mi bu?
O bildirimin bakmamız lazım. Ne olur.
Bakacağım bakacağım bakacağım. KDD gayrimenkul alım satım. <laughs> Kanka ben bak bu adam bak çok özel biri. Bak bu kaydı alan adam kim bilmiyorum ama çok farklı bir adam kanka bu. Bunu kesin bulmamız gerekiyor.
Yani biz üstüne gitsek, biz biraz daha gitsek vuracaklar.
Ben yalnız mıyım da beni yalnız sormayın.
Ben yalnız değilim ki hiçbir zaman yalnız da olmam.
Bence tam az önce anlattığım tip.
Hiç kimsenin benim arkamda durmasına yok.
Solda koymuş. Dünya sikinde değil.
Ben kendi kendime zaten şey yapabilecek insanım.
Açmış bilgisayarda oyun oynuyor.
Koruyabilecek bir insanım ben zaten.
Hmm.
<clears throat> Benim arkamda durmanıza gerek yok yani. Ben buraya sadece 20 erkek aşağı toplayıp bizim üstümüze yüründüğünü söylüyorum. İsteyen haklı desin, isteyen haksızsın desin. Yani haksızsa, haksız diyen de ne için diyecek onu da anlayamam da.
Kapat onu.
Kapatmayacağım.
Yayını yapan geldi galiba.
Kapatmadı.
Çocuk doğduktan sonra
O kapattı.
<laughs> Adamın dünya sikinde değil
<laughs>
Ya
amına koyayım.
yeni doğan
yapamadım artık ya. Kaydını alamamış oraya. Kanka bak şöyle uykulu uykulu kayıt oluyor bak. Şöyle girmiş kanka. Şöyle duruyor ya. Ne oldu ya ben maç başladı bir çıkayım da gideyim devamını izleyeyim. Tamam bunu ya şimdi iki tane video izledim ben, ikisinde de bir şey anlamadım.
Falan yok bizde.
Üçüncüyü de izleyeyim bari.
Her şey bitti. Gelmiş buraya. Benim annemin üstüne abisi yürüdüğü için ben sövdüm. Ağzımdan çıkan bir kelime. Sadece onu ön sürüyorlar. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Sen haksız yapmıyorlar. Sen haksızsın. Neden sadece bu lafı dediğin için? Onlar neden haksız bizim gözümüzde?
Şimdi ben olayın bir kısmını anladım. Ice Gang galiba, Ice'ların Gang 20 kişi toplanıyor. Değil mi? Buraya kadar doğru.
Evet, evet doğru.
Ice'ların Gang ardından yürüyorlar abi. Üzerlerine yürüyorlar.
Evet.
Ardından PD tarafında kimse olmadığı için de oraya karışmıyor kimse. Olaya karışmıyor.
Evet, kimse karışmıyor.
Tamam. Bunlar da Suicide Gang. Diyorlar ki siz niye ben böyle yaptı?
Evet.
Abi ben hiçbir şey anlamadım ya. Üç tane.
Olay ne? Biz düğün salonu, biz tatlı yapıyoruz.
Şi, bu şi.
Bizim alanımız zaten bu kadar. Ben bir baktım, burada bir topluluk var. 10 erkek bir kız. Bir kız da aralarında oynuyor. 10 erkeğin arasında ne denir buna iyi bilirsiniz. Sonra ben bu Eren'in abisinin sevgilisi, bir de Eren'in abisi var orada. Oynayan da Eren'in abisinin sevgilisi zaten. Sonra
Bak şimdi oyun oynuyorlar. Abi kronolojik sıra çok garip gidiyordur. Kronolojik sıra. Oyun oynanıyor abi. Dans emotları atılıyor. Tamam. Eren'in abisi, Eren'in abisinin kız arkadaşı da mı oynuyor bunun içerisinde?
Yok, şikayet ediyor, devlete çıkıyorlar hep beraber.
Ha, SK'ya mı çıkıyorlar burada?
Aynen.
Biraz daha dinleyelim.
Ya bunlar metacı ya. Bunları banlayak.
Neyse dedim, oynasınlar dedim, bir sıkıntı yok. Yani ben kendi günümü mahvetmek ister miyim?
Anlayacağım.
Sonra dedim, bir baktım sonra ben biri böyle gidiyorum, bizi daraltıyorlar. Benim oynayacak alanım yok. Bir baktım biraz daha gelmişler. Sonra bence de bu kadar düşmanlığa gerek yoktu. Ama Eren bana bir cevap verseydi bu düşmanlık olmayacaktı.
Hiç ışık yoktu.
Yani 1,5 gün, 2 gün geçmiş, Eren hala cevap yok.
Sonbahar bahaneymiş.
Buraya gelmiş bana demiş küfür et diyor yani bağırarak. Benim mahallemde beni rezil etmeye çalışıyor. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Gelmişler sövüyorlar burada. Sonra biz bir şey yapmadık diyorlar. Ben
Oğlum bunlar aynı kız mı? Az önceki kızın diksiyonu şu anki kızın diksiyonu aynı değil abi.
anlamış değilim. Ha, benim niyetim ünlü olmak değil. Takip etmeyin. Artık umurumda değil. İstemiyorum da. Hediye de atmayın.
Bence önceki iki yayın diksiyonuyla da aşak geçtiler.
Diyorum ben size, atmayın. Ben sadece benim haklı olduğumu, yani ben Eren'in ayrılırken yani şu an ben aldatmadım, bir şey yapmadım yani. Eren'in
Abla ghosting yedin resmen ya. Abi şu tabirler nereden çıktı? Ghostlight'tır, bir bombadır, klombodur, jumba limbadır, bir garip garip böyle tabirler benim artık yani
O
ayrılırken yani şu an ben aldatmadım, bir şey yapmadım yani. Sadece ben kendimi anlatmaya çalışıyorum. Bak kaç gündür ben kendimi anlatmaya çalıştım. Hiç kimse dinlemedi. Hep bana haksızsın dediler.
kötü olmuş ya.
Ben burada kendimi anlatıyorum.
Chat bir şey söyleyeceğim. Saatlerdir beraber izliyoruz. Siz de izliyorsunuz. Ben bir şey anladınız mı? Ben ya olayı anlamaya çalışmak istiyorum aslında ama şey yani yakalayamıyorum.
Benim neden hak... Bak benim ailem bana haklı.
Ya kızılacak mevzu anlıyorum. Ya bir şey anlatıyor. Var ortada bir şey var. Ama şeyi anlayamıyorum yani. Tam esas yani kritik noktayı anlamıyorum.
Bak benim ailem bana haklısın diyor. Karşı tarafa geçiyorum. Sen haksızsın diyorlar. Niye ben haksızım? Haksız olacak ben ne yaptım? Herkes kendine göre de haklı olabilir. Tabii ki de yani o oğlum değildi. Beni taraf tutacak, beni savunacak.
DC özeti bak anlayacaksın abi. At abi. Eren açıklama abi, özet bu. Görseli kopyaladım.
Amına koyayım.
<laughs>
Ne oluyor ya?
Ya biz <coughs> öksüreceğim şimdi, öleceğim. Bana bir şey attı. Görseli nasıl açacağım ki ben bunu ya?
Bu bana bu görsele bağlantıyı kopyalayayım mı? Bir saniye bir dur. Bu da diğerinin açıklaması. Son dönemlerde gündeme gelen nişan organizasyonu ile ilgili. Bir saniye. Allah, Vietnam flashback yedim. Son dönemde gündeme gelen nişan organizasyonu ile ilgili yanlış anlaşılmaların önüne geçebilmesi adına süreci tarafsız ve açıklayıcı bir dilde paylaşma gereği duyuyorum. Nişan merasimi sırasında mekana giriş yapıldıktan ve ikramlar tamamlandıktan sonra oyun havası açılmıştır. Ha, burası bahsettiği yer. Taraflar pistte oynamaya başlamıştır. Kusura bakmayın, en son bir Hogwarts dönemime döndüm. Bir tane Hogwarts döneminde bir arkadaşımız vardı. Böyle bir tane A4 kağıdına benzer bir tane şey tutardı, gösterirdi bize. Bugünkü rol pası bu olacak diye. Ona benzettim. İkramlar bu esnada Özge'nin annesi, halası ve arkadaşı da ben bulunuyordum. Tamam, çok güzel. Kısa süre sonra yalnız kalmamam adına abim, sevgilisi ve arkadaşları da piste dahil olmuştur. Çok güzel. Piste toplamda 6 tane kadın ve 8 erkek yer almıştır. 6 tane kadın, 8 tane erkek. Oyun devam ederken Özge'nin annesi ve iki arkadaşı tarafından abimin sevgilisine yönelik birkaç kez fiziksel temas niteliğini taşıyan omuz atma davranışı gerçekleşmiştir. Abinin sevgilisi bu temasa herhangi bir karşılık vermemiş, iletişime geçmemiş ve tepki göstermemiştir. Son gerçekleşen temasla abimin sevgilisi sendelemiş ve durumu gören abim ise refleks olarak tepki göstererek ne olduğunu sorgulamış. Bu noktada olası bir gerginliği büyümemesi adına arkadaşları abimi dışarıya çıkarmış. Abimin sevgilisi ise bu durumu sakinleştirmek amacıyla abimi sakinleştirmeye çalışmıştır. Karşı tarafa dönük bir bağırma, hakaret veya fiziksel bir müdahale bulunmamış. Olayın ardından Özge mekandan ayrılmış işte. Babası da durumu konuşarak netleştirmek amacıyla kendisini kapı önüne kısa bir süreliğine durdurmuş. Bu esnada Özge tarafı da sözlü tepkilerle işte devam etmişler. Abimin sevgilisi yaklaşık 7 yıldır ailemin içinde olduğunu, aile bireylerinin tarafından kabul gördüğünü ve benim için de abla niteliğinde olduğunu özellikle belirtmek isterim. Kendisine yönelik fiziksel temas ve itme davranışı kim tarafından yapılırsa yapılsın kabul edilebilir bir şey değil. Okey. Sürecin herkesin açısından duygusal bir anın içinde gerçekleştiği tarafından kimseye yönelik bir fiziksel ya da sözlü müdahale bulunmadığını, olayların büyümesini istemediğimi belirtmek isterim. Bu açıklama yalnızca yaşanan objektif şekilde kamuoyuna aktarma amacıyla taşımaktadır. Tüm bu süreci ardından hem nişan sırasında hem de sonra... Oğlum şu arkadaki televizyonu kapatın şimdi, sikerim götünüzü sizin, burada bir şey okuyorum ya. Oğlum şu
Emre.
Emrem.
Emre!
Efendim.
Emre, Emre mikrofon açık.
Oğlum televizyonu kapat oğlum.
Ne televizyonu abi?
Arkadan televizyon sesi geliyor. Tüm bu sürecin ardından hem nişan sırasında hem de sonrasında aileme yönelik yapılan hakaretleri, asılsız ithamları ve sosyal medyada yayılan gerçekliği yansıtmayan söylemlerle ilişkin sağlıklı bir şekilde itmeye imkanı bilmem ne demiş. Son günlerde sosyal medyada yer alan asılsız haberler ve karşı tarafta çelişkili itiraf nedeniyle süreç artık avukat tarafından yürütülmektedir. Tarafıma ve aileme yönelik gerçekliği yansıtmayan paylaşımlar, iddialar ve yeni ortaya çıkan tüm itiraflar avukat aracılığı savcılığa iletmektedir. Bu aşamadan sonra sürece ilişkin tüm hukuki işlemler resmi merciler üzerinden takip edilecektir. Eren Yapalak.
Hı.
Ben hiçbir şey anlamadım.